Hepinize hoş geldiniz diyorum. Biz Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilen 11 büyük şehrin AK Partili grup başkan vekilleri olarak her ay bir şehrimizde Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyetleriyle ilgili değerlendirmelerde bulunup kamuoyuna kanaatlerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Belediyecilikte 4 yıl çok kıymetli bir zamandır. Yeni seçilen bir belediye başkanı için birinci yıl planlama, proje yapma dönemi diyebilirsiniz. Ama geriye kalan 3'e yakın dönem artık projelerin hayat bulduğu, gerçeklerin hayat bulduğu ve seçimde vaat ettiklerinizin karşılık bulduğu bir dönemi içerir. Maalesef bu 11 Büyükşehir Belediyesi kamuoyuna kendi projeleriyle çıkıp kendi projelerini tartıştıramadıkları için kendilerini bir algı operasyonuyla ve beceriksizliklerini de bir yalan rüzgarıyla kapatmak istiyorlar. Çünkü şehirlerine söyleyecekleri, vaat ettikleri gibi bir cümle olmadığı için başka bir bahanenin arkasına sığınarak kendi gerçeklerini yalan rüzgarıyla ve kendi hakikatlarını da algıyla kapatmak istiyorlar. Biz de bu algı operasyonuna karşı hakikati, hakikatin gerçeklerini kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz.
Daha önce toplantı gerçekleştirdiğimiz İzmir, Tekirdağ ve Adana illerindeki CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanları ile benzer bir zihniyete sahip olan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin uygulamalarına da baktığımızda CHP bizi yine şaşırtmadı. Yine algı, yine yalan, yine dezenformasyon, yine beceriksizlik, yine başarısızlık, yine kötü yönetim, yine CHP. Ankaralı diğer büyükşehirlerde olduğu gibi 2019 Mart ayında seçilen yeni Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan hizmet bekliyordu. Hayaller kurmuştu. Yeni başkan Ankaralı hemşehrilerimiz her türlü ihtiyacını karşılayacaktı. Metrodan Ulus Şehir Meydanı'na, kütüphanelerden kreşlere, spor merkezlerinden yüzme havuzlarına, yeşil alan ihtiyacından sokak hayvanları bakım merkezine kadar pek çok konuda seçimde söz verdiği eserleri ve hizmetleri yapacak diye bekledi Ankaralılar. Ankara'nın köylüleri, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın seçimde verdiği sözü tutacağını, evlerine ücretsiz güneş enerjisi panelleri takacağını ve su ücretlerini indireceğini bekledi durdu. Bekledi, bekledi. Aradan geçen 4 yıla yakın bir zaman boyunca sabırla bekledi tüm Ankaralılar.
Ama olmadı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı 9 ayda projesini, 4 yılda da inşaatını yapıp hizmete açmayı vaat ettiği 58 kilometre metrodan 1 metre bile metro yapamadı, yapmadı. Her mahalleye yapacağına söz verdiği kütüphaneleri ve kreşleri de yapmadı. Sadece kendisine oy verenlerin değil, herkesi üzdü. Bırakın 25 ilçeye birer ikişer tane sosyal tesis yapmayı, tüm Ankara'da tek bir spor merkezi, tek bir havuz dahi yapmadı. Yeşile dair hemen hemen hiçbir şey yapmadı. Taş peyzajdan başka hiçbir şey yapmadı. İnsanların sokakta köpek korkusu olmadan gezebilmeleri ile ilgili tek bir aksiyon olmadığı gibi Allah'ın sessiz kulları sokak hayvanlarının ihtiyacı olan rehabilitasyon merkezinden bir tane dahi yapmadı. Oy versin vermesin Ankaralıların hizmet beklentisini boşa çıkardı. Sayın Mansur Yavaş Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu işi yapamadı. Bu işin altından kalkamadı. Bu işi beceremedi. Ankara'da da diğer 11 büyük şehirde olduğu gibi şehrin bütçesini har vurup harman savuran, bütçeyi hizmete ve esere dönüştüremeyen, şehir halkına değer vermeyen, şehrin dertleri ve ihtiyaçları ilgilenmeyen CHP anlayışının hakim olduğunu ifade edebiliriz. Savunma sanayinin şehri, üniversiteler ve hastaneler şehri olan Ankara'ya, ülkemizin başkenti olan güzelim Ankara'ya, dünya başkentleriyle yarışır tek bir hizmeti ve tek bir eseri var mıdır CHP'li Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin? Hayır, yoktur. Sadece kendi kariyerinde bir basamak gibi kullanmak istemiştir Sayın Yavaş Ankara'yı. Ve maalesef Sayın Yavaş, Ankaralıların milyarlarca lira kaynağını heba etmiştir ve başkentin 4 yılını boşa geçirmiştir. Hatta Ankara'nın geriye gitmesine sebep olmuştur. Meclis kararlarında %95'ler oranında oy birliğiyle kararlar alınıyorken, en küçük bir engelleme olmadığı halde engelleme yalanı ile bir mağduriyet algısı oluşturmaya çalışarak şehir halkını yanıltmaya çalışıyorlar.
Teşekkür ediyoruz. Ankara özelindeki sorularınız için başkanımız sorularınızı cevaplamaya hazır.
Bu sayının 15 bini geçtiğine yönelik bilgilerimiz var. Dolayısıyla aslında Ankara'da neden doğru düzgün hizmet yapılmadığını, neden bir eser ortaya konulmadığının bir cevabı da burada. Evet, mecliste su fiyatlarındaki ÜFE oranlarından kaynaklı %200, %300 oranındaki fahiş zammın, fahiş artışın insanlarımıza sıkıntı vermeye başladığını görerek TÜFE oranında bir zammın oluşacağını, artışın oluşabileceğini dikkate alarak sadece bu oranda bir artışa denk gelecek bir indirim yapmıştık. Ancak Sayın Mansur Yavaş bu indirimi uygulamadı. Uygulamadığı halde uygulamış gibi bir algı oluşturarak sosyal yardımları kesti. Sonradan da bu durumu siyaset yapıyorum diye ifade etti. Basın bildirisinde ifade etmiştim. Bu işte aslında nasıl bir algı yapılmaya çalıştığının çok bariz bir örneğidir. Yani Sayın Mansur Yavaş sosyal yardımları sudaki indirim bahanesiyle kesmiştir ama suda indirim yapmamıştır.